İlimizin değerli protokol üyeleri,
Hatay'ın anavatana katılışı sadece bir toprak bütünlüğünün sağlanması değil, aynı zamanda tarihi, kültürel ve sosyolojik bağların kadim devlet aklıyla bütünleştirilmesidir. Bu karar, millet egemenliğinin ve demokrasiye bağlılığın somut bir tezahürü olarak halkın kendi geleceğini tayin etme hakkının en açık ve hukuka uygun şekilde tarihi ve güçlü bir ifadesidir.
İlahi Ya Rabbi, başta altı Şubat depreminde kaybettiğimiz canlarımız olmak üzere cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad, makamlarına âli, mekanlarını cennet eyle, kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pür nur eyle Ya Rabbi.